Başlayayım. Arkadaşlar bugün 4 tane burada bir tane kişilerle böyle Gartic İO oynayacağız. Bu arada buradan Yiğit de videoda öyle işte.
Merhaba, ben de buradayım.
Yiğit.
Evet, başlayayım.
Ekip ekip. 4 kişilik ekip işte.
Tam başlıyorum, başlattım.
Evet,
Hadi başlat. Bakalım bakalım.
Ben de ha logolar açtık bu arada, onu da söyleyeyim. Bu Embaba telefon ve internet sağlayıcısı.
Kaçta? En baba telefon bu.
Kaç tane şey olduğunu bilmiyorum.
Ha.
Bu ne? Bu ne?
Şunlardan şu iki tane girme şeyinden kaç tane olduğunu bilmiyorum.
Türk telefon.
<laughs> Ne?
Abi ya en baba hat sağlayıcısı. Oğlum telefon hattı, internet, Yiğit.
Ama çok kolay.
Neydi ki?
Bu
Nerede?
Oğlum yazsana. Telefon hattı, internet falan sağlayıcı bir tane.
ne? Bekle, bu arada bir şey diyeceğim. Bu arada son saniyede bilemez.
Neydi bu?
Ben bir şey diyeceğim. Son saniyede bilemezseniz ne olduğunu söylemeyin.
Oğlum hadi lan.
Ne?
Oğlum anlatıyorum ya, bir tane şey
Söyle.
Bu ne?
sağlayıcısı. Telefon hattı, internet falan.
Bir dakika, hatırlamıyorum şu anda.
Salak abi.
Turkcell mal.
Turkcell zekalı.
He!
<laughs>
Etrafını mavi yapsaydım bu arada.
Ha.
<laughs>
Bekle lan, ben bunu çizerim de logosunu bilmiyorum. Bekle, açayım internette.
Salak. Ne çizeceksin?
Yüreğin gerisini
Ne markası onu söyle.
İnternetten korkmak var mı? Ha, iyi.
Ne markası olduğunu söylesene.
Araba. Ama direkt Mercedes.
Mercedes mi yazacak?
Böyle bir tane kuş. Oğlum dur lan. Bas.
Volkswagen yazdınız mı?
Araba markası modeli de.
Bildim. Ah, kapak olsun abi, bildim ha. Bir tane Volkswagen'lerin şeyi. En düşük modeli.
Volkswagen.
Volkswagen grubun en düşük modeli. Yok. Seat mi en düşük oldu?
Oğlum,
Volkswagen grupta bir tane araba işte.
Bir dakika.
bakayım. Bu haritanın dışı da böyle mi? Böyle kanat falan var işte kanka, şurada bir delik de var.
Seat'ın bir üstü diyebiliriz. Oğlum sen ilk söylediğin şey işte.
Ha söyledin oğlum demen. Ha?
Yes.
Oğlum Yiğit söyledin ya daha demin.
Demin dedin ya.
Ha,
Ya.
Ha!
Oy.
Kimde şimdi? Kimde Yiğit çiziyor.
Kimde Taha Yiğit'te.
bu.
Ha.
Ha, bir dakika. Bekleyin bir dakika.
Easy.
Bunu bilemeyen de ne bileyim yani.
Bilmişsinizdir.
Taha. Oğlum dondurma şey ya, nasıl bilmiyorsun?
Bakın şurada şöyle bir dondurma.
Bir sürü dondurması var.
Yandan da şöyle çubuk geçiyor.
Dondurma markası.
Logosunu çizeceksin, logosunu.
Oğlum logosunu çiz.
Logosu böyle bir şey bunun.
Logosu nasıl öyle bir şey lan? Bekle bakacağım diyeceğim de logosu öyle mi lan?
Algiden logosu kırmızı bir şey değil mi?
Harbi harbi öyle değil oğlum, kalpli var.
İki tane Magnum'un şeyi var.
Ha, hiç yakından incelemedim, bilmiyorum.
Neydi?
Ben de hiç bu arada hiç dikkat etmedim.
Yazacaktım da neyse.
Linç atabilirsiniz. McDonald's yazdım diye direkt. <laughs>
Oha kanka, ne telif olmaz, boş ver.
Oğlum cevap etmiyor ki. McDonald's'ı kabul etmiyor.
Oğlum bilirsin ya.
Ya ne olduğunu buldum. Kabul etmiyor.
Ha.
Şeyli yazacaksın, kesme işaretli. Bir de birleşik.
Ha?
Kesme işaretini arıyorum bir dakika.
Shift'le 2'ye bas.
Oğlum
Ha şimdi iki mi?
Ta ne yapıyorsun?
nerede var? Yok ki oğlum, yok yok.
Oğlum Shift 2 ya.
Hayır, nereye koyacağız onu anlamadım kesme işaretini.
Oğlum buldun mu ne olduğunu?
Kanka ben yazamadım ya, beni geç, ben yanlış yazdım.
Mal mısın amına koyayım?
MC Donald. MC Donald.
McDonald çizgi S.
Abi hayır, neyini yapmadın ya, doğru yazdım. Lan doğru yazdım, kabul etmedi. Abi ben D'yi yazmıyormuşum sabahtan beri ya.
Oha, oha, oha buldum buldum vallahi buldum. Benim bilgisayarın markasını geçin işte.
Dur dur dur.
Nasıl bir şey olduğunu bilmediğim için logosunu tam bilemiyorum.
Oo.
Bir tane aslında logosunda mouse kursörü var ama
Oğlum nasıl?
Ya Taha içecek içecek içecek.
logosunda mouse imleci var.
Taha 20 lira içecek bu.
Oğlum ben bitirdim.
Ha bulmuşum lan.
Benim bilgisayarın markası.
Logosu nasıl lan harbi, dur merak ettim.
Oğlum bir tane mouse kursörü var. Dur bir dakika.
Hiç bakmadım bu arada.
Yeah.
Ya bir tane mouse kursörü var.
Aynen kanka. Oğlum göz ne? Göz.
Mouse kursörü işte. O şey
Abi bu.
ona bir yandan bakınca da mouse imleci oluyor.
Bekle.
Bak şeyden şu ucu birleştiği yer var ya.
Ne yaptı?
Biraz zor çiziliyor ama.
Bu ne?
Araba mı?
Aha araba kardeşim.
Araba mı?
Tamam.
Bir ipucu vereyim mi lan?
Emre ne markası bu?
Ne?
Şu anda burada konuşuyoruz. Marka değil.
Logo.
Nasıl yanlış anladım?
Ama PC5.
Şimdi ya gerizekalı. Bak. Oyun şey değil bu. Şu anda nerede konuşuyoruz biz?
Discord.
Abi söyleme yaz ya. <laughs> Söyle.
<laughs>
Söyle.
Nasıl Discord çizim? Oyun konsol olmuş ya.
Kanka ben Discord'da oyun koy.
Mal Discord öyle mi çiziliyor? Arkası mavi mi Discord?
Harbi.
Lan arkası maviymiş.
Evet git bak.
<laughs> Bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika.
Oha, arkası maviymiş lan.
Ha.
Aa!
Bir tane dayımız var.
Tamam buldum. Salak bulamadı. <laughs> Tavuk yeri tavuk.
Ama bu da lan.
Salak mısın?
Bakayım.
C ile yazılıyor kızık. <laughs>
Fakat ya.
Abi ben yazdım işte KFC.
Oğlum C ile yazılıyor.
KFC yazılıyor. Allah'ım. KFC yazıyor ya.
G yazıyordu.
O ne alaka?
Panda. Değilmiş.
Bunu bilemeyen de yani.
Ya yuh.
Oğlum kazıkçı telefon işte. Nasıl bilemiyorum?
Ha, tamam. Abi ben sonuncuyum ama bana yazık oldu ya.
Ya bana ne?
Emre
Ya
seni hemen bir puan daha yükseltiyorum.
abi, daha dün KFC yazdım ya.
Şeyin Yiğit'in
Reddit.
fotoğrafındaki araba şeysi.
O nasıl yazılıyor?
<laughs> Kanka onun logosunu bilmediğim için sadece şu kadarını biliyorum.
Ha tamam buldum.
Buffalo var, Buffalo.
Onun logosunu bir şey yapsalar şey yapamazsın, çizemezsin.
Buffalo. Buffalo var.
O nasıl bir boğa ya?
Var.
Ya boğa işte ya.
Ferrari değil mi?
Bak buldum Ferrari.
Aa!
Salak.
Zaten çok benziyor. Evet, internetten şu anda gösteriyorum. Zaten şuna çok benziyor.
Abi, Onat sen bunu şu logosunu bilmiyorum da bir bakayım internetten, sen bunu anlamazsan ben bir şey bilmiyorum. Abi ben bunu nasıl çizeyim? Ekran kartı şey markası bu. Ya da sadece ekran kartı değil bu. Kırmızı da. Şöyle bir şey bu, bekle. Ha bak Onat buldu.
Tamam buldum.
Köşeli möşeli böyle. Kırmızı içi.
Kırmızı kırmızı kanka şey. Monitör, klavye, mouse, bilgisayar, not işte notebook.
Rampage değil mi?
Kasası, no, kasası, notebook, monitörü, klavye, mouse. Her şeyi var ya.
30.
Şimdi
Koltuğu bile var. 3 harfli.
burada bir tane.
Rampage.
İpucu ver, ipucu ver.
Hayır hayır.
Bende yok oğlum, ondan hiçbir eşya bende yok.
İpucu veremiyorum. Rampage. Everest Rampage değil kanka.
Ama bak ama bir tane kasa toplarsam ekran kartı olarak tercih edeceğim marka bu.
Hani ekran kartı falan şeyi bu mu yapmıştı lan, neydi lan bu? Bekle.
Ya hayır, bu Nvidia'nın ekran kartlarını falan markalar üretiyor işte.
Ay.
Asus, ROG işte bir tanesi de bu işte.
Bak bak.
İşte Gigabyte falan.
GeForce yok lan.
240 yapmıştık değil mi puanı?
Aa, my. Ya.
Artık yine iki.
Ne?
Şimdi bekle. Oğlum oyun mu bu? Bekle ben Reddit.
Oğlum hadi lan.
Abi bak bir kere Reddit çıkacak tamam mı?
Bir dakika.
Hadi.
Şöyle bir şey arkası. Lan.
Ha ben buldum. Değilmiş. Ne çiziyor? O ne? Ha.
Şimdi bu ne? Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı?
Abi.
Tamam buldum.
Minecraft yapan.
Şey ya, Windows'un şeyi markası.
Ha. Gerizekalı yanlış çizmiş.
Mal o mor, o mor gerizekalı.
Ha.
Gerizekalı.
Oğlum mor ya, mor Yiğit, mor bir tane canlı yayın platformu.
Mor.
Yanlış yazdım.
Çocuk mor yazdı da yine de bir şansımı deneyeyim dedim, doğru çıktı.
Yok ben ilk baş şey sandım.
Ben bir giyim, makyaj falan markası sandım da.
Şimdi mouse'u var, hatta mouse'u çok popüler. Logo.
Puan önündeyim ha.
Ya Allah'ım şimdi geçeceğim ben seni. Tamam abi bu çok ünlü bir şey. Benzin firması.
Shell.
Söyle söyle herkes.
<laughs>
Taha 6 puan Taha bekle.
Ha ayrıca sen onu bir dakika, sen onu kırmızı mı çiziyordun?
Evet.
Taha 6 puan ilerindeyim.
Emre sen onu kırmızı mı çiziyordun?
Evet kırmızı değil miydi lan o? Kırmızı.
Bu da tekerlek markası.
Sarı ya da TP.
Bir dakika arkayı siyah yapayım.
Ben buldum.
Daha belirgin olur.
Bu değilse ben bilmiyorum.
Tamam buldum.
Aynen.
Hatta bunun süs olarak böyle bebeklerini de koyuyorlar. Ama Michelin işte, nasıl bilemiyorum.
O değil.
Öldü.
Çocuk altı kırmızı.
Ne oluyor oğlum?
Öldü lan. Öldü.
Helal helal.
Bak Reddit var ya. Bak kanka Reddit. Bak bir tek Reddit çıkacak.
<laughs> Ay, bak Reddit çıktı.
Çıkacak oğlum o bir kere ben inanıyorum bekle.
Dur. Bir yanlışlık yaptım.
Tamam bildim ben.
Bunun adı neydi ya?
Ben de bildim.
Hatta bunda İmam Paket araba da var.
Ha.
Lan.
Oğlum İmam Paket arabanın markası işte.
Opel showroomlarında değil mi bu?
Oğlum İmam Paket arabanın markası işte. Bu adam Tolga.
<laughs> Doğru.
Oğlum şu 2018 kasa Corolla işte nesin?
Abi bakın bak ekrana yazmayın.
Bitirelim mi yavaştan videoyu?
Şöyle bir şey, böyle bir elektrikli araba.
Yok.
Böyle aslında bak bir tane
Videoyu bitirirsen de güzel.
Ha.
elektrikli araba ama yani EQS'in yanında aslında bir hiç ama çok seviliyor nedense.
Bizim sitede var.
Oğlum herkes bildi ne anlatıyorsun?
Sitede var.
Herkes bildi.
Oğlum abi çok seviliyor ama EQS'in yanında bir hiç aslında.
Elon Musk yaptı.
Bekle bekle. Sen bunu çok kullanıyorsun oyun için.
Siyah.
Böyle bir yuvarlak var, çizgi. Yukarıya doğru bir yuvarlak daha. Oğlum Onat bunu çok kullanıyor. Sen bunda oyun falan indiriyorsun.
Hadi be.
Ha?
Kaldırayım aslında ben.
Ha buldum.
He.
Şunu da kaldırdım, ben kullanmıyoruz.
Değil mi lan?
Aşağıya boşaltmak hobi oldu.
Evet.
Kalsın.
Ne oğlum bu? Tamam şimdi bak tam biraz çok iyi bildiğini söylüyor.
Craft Rise'ı da kaldır.
Ne bu lan?
Tamam bunlar.
Oğlum böyle bir şey yok ki.
Bakayım bu ne?
Ha.
<laughs> Bu altıysa artık.
Ben de sandım da değilmiş.
O ne oğlum?
Yok ki oğlum.
Ha?
Ne markası?
<laughs>
Ne markası? Ha.
Bak bir reklam.
Ya abi.
Kanal D çizdi. Kanal D çizdi.
Dakika 21'deyiz.
Ya da beyaz.
Bu arada videolar var şu an elimde ama hazır aklıma şöyle fikir geldi. Şu anda tarif bu işte, görürsünüz.
Ne oğlum bu hala?
Bu arada ben bundan önce survival videosu atacağım. Survival'dan sonra bunu atacağım.
Bu ne ya?
Bu ne be?
Abi bu ha.
Tanıdık geliyor ama neydi bu?
Değil mi lan?
Bana da tanıdık geliyor.
Ha? Neydi bu? Bunun adı neydi?
Ne bu?
Dur boyayacağım daha ben.
Ben de tam opera diyecektim de değilmiş.
Ne bu?
Dur.
Oğlum tam.
Abi çok tanıdık geldi.
Harbi ya, buldum sana.
Tarayıcı tarayıcı toplar sizi.
Buldum.
Ha.
Değil mi lan?
Ay nasıl bu değil?
Bu arada bunun kendisini yazınca olmuyor. Şeyini yazacaksın.
Neyini?
O bir sor.
Başına markasını da yazacaksın. İki kelime yani.
Google'ın markası mı var?
Ya oğlum tarayıcının adı ne? Marka Google zaten. Tarayıcı ne?
Ha tamam.
Bu da değil. Ne oğlum ha?
Mikrofon.
Oğlum salak video. Kanka bunu çoğu kişi çok seviyor ama bence araba markası, tamam mı?
Buldum. Değilmiş.
Mercedes ha
Aa Mercedes. Kimse çok seviyor.
Bok gibi. Abi dünya
Ayakkabı markası bu.
ne bu ama?
ediyor.
Ne?
Ayakkabı markası. Ne bu? Onat'a bildirme diyeceğim. İlk o biliyormuş şimdi. Oğlum bu ne lan? Yiğit ne çiziyorsun?
Ha neden yaptık bize?
Yeşil top. Şirin topu.
Ha! Lan ya.
Hadi yaz da bitsin.
Spotify. Spotify.
Üçüncü. <laughs> Üçüncü olduk.
Neyse.
İkinci.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere.